Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi pazarlar diliyorum. Dikkatimi çeken bir tane daha hisse var arkadaşlar. Şimdi buna ayrıca şöyle bir video yapalım istiyorum. Listemize de almayı düşünüyorum. Mümkünse aslında bir gün daha inceleyip yapmak isterdim ama bir günlük de hareketlerini. Şu anki görüntüsü fena değil bulunduğu yer itibariyle. O yüzden bunu da ekleyeceğim. Arkadaşlar Kardemir'in şu B'li olan diyeyim yani öyle söyleyeyim. Bu karışıyor çünkü biraz. Kardemir Karabük, işte demir çelik fabrika olan da herhalde metal şeyine dahil, endeksine dahil olması lazım. Arkadaşlar Kardemir'i şimdi şöyle inceleyeceğiz. Mart'ımıza doğru bir geri gelelim isterseniz. Mart ayından beri şöyle bir inceleyelim. Hissemiz 3 liralardan 1.70 civarlarına kadar çekilmiş. Pek çok hisse gibi Mart ayında yarı yarıya kadar geri gelmiş. Ondan sonra yaptığı hareketlere şöyle bir bakalım. Yavaş yavaş fiboları kırarak yükselmeye başlamış görüyorsunuz. Burada 382'yi kolay geçmiş, 0.5'te zorlanmış. Ondan sonra çok hızlı giderek burada bir fibomuzu oluşturmuş. Bakın görüyorsunuz burada 618'e satış gelmiş ondan sonra çok doğal bir şekilde. Sonra hissemiz güzel bir şekilde, güzel bir eğriyle yükselmiş. 786'yı geçtiği gibi 1'e hızlı gitmiş. Oradan yediği satışlarla burada ufak bir formasyon oluşturarak bir fibonun üzerindeki ilk direncine doğru hızlıca gitmiş. Tam oradaki temasından satış yemiş. Satıştan sonra bir daha denemiş. Burada bir trend başlıyor. Oradan da satış. Sonra bir daha çıkmış. Ağustos'taki endeks düzeltmesinde 786 Fibo'dan dönüyor. Görüyorsunuz ki arkadaşlar. Tekrar aldığı tepkiyle buradaki bir Fibo, yani 1272'ydi herhalde aynı. Orayı tekrar zorluyoruz. Oradan yediğimiz satışta bir Fibo'da tutunduk. Burada yatay hareketler. Bakın bir test daha var Fibo direncine. Sonra kırılım. Kırılım sonra ikinci Fibo direncinden satış yiyip bir de tutunmuşuz. Aynı şey iki defa tekrarlanmış. Bakın burada görüyorsunuz. Ondan sonra yatay yatay hareketler yapmaya başlamışız. Şöyle gösterelim. Bakın görüyorsunuz. Yatay bir şekilde devam ederken bakın buradaki yeşil mumum hemen bir düşüş onayı arkadaşlar. Hissemiz burada herhalde Ekim sonu değil mi bu? Aynen burada da bir düzeltme vardı. O noktada düştüğü yerden bir trend oluşturdu bize ve aldığı tepkiyi de bakın yükseliş onayı bir test daha ve ondan sonra hissemiz 1618 Fibo'yu da aşaraktan buradaki trendimizi oluşturuyor. Arkadaşlar yediği satıştan sonra tutunuyor buraya. Bakın tam yine trendten satış gelmiş. Bir defa daha test etmiş. Bir daha trend satışı. Burada yükseliş onayı ile beraber, hatta bir tane daha yükseliş onayı ile beraber şöyle iyice yaklaştırayım.
Hissemiz 2 Fibo'nun üzerine doğru gitmiş. Oradan yediği satış belki de şuradaki Fibo'dan geri dönecekken endeks bozunca bakın görüyor musunuz? Güç bela buradaki trende tutunabilmiş ki yani serbest düşüşe geçiyormuştu neredeyse. Görüyorsunuz şuradaki mumları. Ama bu işte bu yüzden diyorum kapanış beklemek etmek bu yüzden iyi olabilir diye. Yani şimdi burada acayip bir düşüş görünüyor, evet. Ama şu noktadan baktığın zaman yani aynen geri gelmiş. Şimdi burada satmak manasız o yüzden şuraya kadar gelmişken. Öyle diyeyim, böyle anlık büyük paniklerde satış yapmak. Şimdiki noktamız bakın burası arkadaşlar. Hissemizin buradaki iki fibosunun değeri 5.94 bölgesi. Biliyorsunuz iki fibonun üzerinde olduğumuz sürece gözlerimiz buralara doğru dikilecektir. Buradaki hedeflerine doğru bakacak oluruz. 5.94 noktasını şuraya bir yazalım isterseniz. Gözümüzün önünde dursun. Hatta şöyle artık Fibo direnci desteği ise sonra da şöyle F koyacağım arkadaşlar. Karışmasın öteki trend destekleriyle falan diye. 5.94'te şu anda iki Fibomuz var ve hissemiz Cuma günü de tam oradan dönmüş. 5.95'ten satış gelmiş. 5.89'da kapatmışız. Şimdi burayı görüyorsunuz. Burası da 5.81. Onu da şöyle yazayım. Şimdi bu trend desteğimiz arkadaşlar. Buradaki rakam özellikle 1-2 gün için, pazartesi salı için bu geçerli olur. Sonrasında periyot değişimiyle beraber biliyorsunuz yükseliyor. Burada ufak bir sıkışma var. Hisse artık buradan yukarıya doğru kendisini atarsa bu trendi aşağı doğru kırmayıp o zaman bu bölgeye bakmaya başlayacağız. O yüzden güzel görünüyor. Şöyle çok kısa tekniğine, temeline bakalım. Genel manada kar açıklanmış. Şöyle 3 aylık baktığımızda bu yıl zarar görünüyor. Bilançoya baktığımızda da öz sermayede 2018'e kadar güzel artmış. 2019'da biraz geri çekilmiş. Herhalde bu yıl biraz zarar gördü. Aynen. Ufak ufak da olsa geri çekilmeler olmuş. Öyle yanma, bitme, kül olma durumu falan yok tabii ki. Doğal olarak pandemi sebebiyle biraz sıkıntıya düşmüşler. Zaten ufak ufak gerilemişken. Hali bu aslına bakarsanız hissemizin. Şöyle bakın geriye geldiğimizde burada aslında büyük bir kanal hareketi varmış, bakın görüyorsunuz. Şöyle ama böyle tam idealde değil. Yani sadece iki temaslı kanalları çok sevmiyoruz. Şuradan çekersek belki biraz daha temaslı bir tane bulurduk. Ama gerek yok çünkü bu zaten üst tarafı kırmışız. Üst tarafı kırdığımız için arkadaşlar hissemiz yukarıya doğru gidiyor. Burada satış yediği yerden Önce Fibo'ya tutunacakken endeks birden çok fazla geri çekilince bu sefer ancak kendisini trendinde tutabiliyor. Trendde tutmuş ve daha tepki yükselişi manasında böyle çok yüksek bir şeyler görmemişiz. Yani şuradan şuraya %3-4 falan var. Şu an bulunduğu yere 3 var. Şu anki yerimizden, tam bulunduğumuz yerden trendin altına kırılımlara doğru yani 2 falan var. 2 bile yok hatta. Böyle bir hali var arkadaşlar hissemizin. Bu yüzden ilgimizi çekti zaten. Buradaki Fibo'nun üzerine atması halinde dediğim gibi buralardaki hedefler devreye gireceği için o manada gayet güzel duruyor. Böyle inceleyeceğiz hisseyi. O yüzden listeye almaya karar verdim Kardemir'i. Hem merak edenleri de varsa herhalde güzel bir açıklama olmuştur diye düşünüyorum. Görüyorsunuz burada ufak ufak formasyonlar var. Bakın şurada var bir tane. Görmüşken çizeyim. Şöyle. Gördünüz mü? Derinliği kadar hedef yukarıya. Aynı şekilde bu büyükçe de şöyle bir formasyon. Gibi gibi. Sadece şöyle yandan bakarken gözüme takılanlar bunlar. Şöyle günlükte de bir bakalım isterseniz. Bakın günlükte daha da muntazam görünüyor aslına bakarsanız. Şöyle saatlik şeylerle olmayınca günlükte bakın görüyor musunuz? Şuradaki tutunma işte şimdi burada çok daha net görünüyor mesela. Buradaki trende tutunması. Altına doğru tabii ki sarkmalar var. Hem de bayağı bir sarkmış ama o günkü panikten kaynaklı arkadaşlar. Herkes her şeyi sattı bir anda. Borsa toplamda %6 kadar geriye geldi biliyorsunuz. Döneceği yeri aşağı yukarı tutturduk diyebilirim. O endeks videosundaki yoruma göre. Az bir sarkmayla döneceği yeri tutturmuştuk. Oralardan tekrardan mallandığımız zaman zaten her türlü yüzümüz belli bir miktar gülüyor. Şimdi şu herhangi bir hisse ne olursa olsun şöyle tam düştüğü yerden bir şekilde denk getirebilirseniz eğer o zaman zaten tepki yükselişi de endeks gelince bile belli bir miktar kazanç oluyor. O yüzden endeksin hareketlerini iyi takip etmek lazım. Mesela bu hafta ne olacağı da böyle ayan beyan belli değil yani. Cuma günkü kapanıştaki eksiye gelmek umarım bu haftaya daha iyi açabilmek için biraz kendini geriye doğru çekmiştir. Hafta sonunda kar realizasyonu yapan arkadaşlar kaynaklıdır yani. Başka bir şey yoktur. Öyle demiş olayım. Dediğim gibi dövizle endeks de kritik yerlerdeler. Tabii kritik diye hemen bir günde ortalık her şey birden acayip değişecek diye bir şey yok. Olabilir, olmayabilir. Biz sayılarımızı takip edeceğiz, günlük trendlerimizi.
Öyle bakacağız. Şu anda Kardemir için mesela bu 5.81'in altına doğru böyle büyük büyük hacimli hacimli mumlar gelirse o zaman demek ki bir çekiciliği kalmayacak demektir. Şu anki çekiciliği burada tepkisini daha çok vermemiş olması ve burada Fibo'nun üzerine atmaya çalışıyor olması. Fibo'nun üzerine atarsa bu sefer buradaki durumlara göre yeni trendler çizeriz. Yeni analizini yaparız. Neler olabileceğine dair. Yani şuradan şöyle bir şey çizmeye kalksak bakın zaten görünüyor yani. Şöyle az bir şey kafayı kaldırsa kıracak. Da tam şöyle çizeyim. Evet, bu pazartesi, salı, işte bu haftanın ilk 2-3 günü falan bu hisse için bayağı belirleyici olur. Takip etmemiz gereken sayı bu. Bunun altına giderse zaten çok böyle acayip elle tutulur bir şey kalmıyor arkadaşlar. Tamam olmadı deriz. Kar zarar oranı gayet başarılı çıkacaktır. Şimdi buradan sadece şuraya bile olsa %20'ye yakın yol var. Daha gidecek olsa daha da fazla var. Öyle demiş olayım. Yani daha önce zannedersem o kadar görmemiş ama bakalım şöyle bir. Aynen. Tarihi zirvesini yapmış zaten. Şurada yaptığı hareketle. Dahası da gelebilir belki. Bakalım. Yani burayı kırmasın aşağı, sıkıntı yok. Şu 5.81 o yüzden önemli. Listeye almamın sebebi de o. Burada bir sıkışma var. Sıkışmaları seviyoruz bildiğiniz gibi. Durumu budur yani Kardemir'in. Listeye aldım kendisini. Bakacağız ne yapıyor, ne ediyor. Böyle demiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.